Destruction.
Görüşürüz canım.
Allah. Lan. Abi öyle bir yardır.
Bir araba daha gelecek.
Tutturun ya. Öyle bir yardırdım ki. Allah. Yeter artık.
Oh.
Hoppa. Kim? Kim?
Hoppa.
Kim benim arkamda toz yutturuyormuş? Ben size toz yuttururum. üç yüz altmış derece yapabilseydim ama yapabilsem olmuyor. üç yüz yetmiş derece yapacaktım. Tırtlarım üzer, üzerinden geçemiyorum ki. Bu arada arkadaşlar her, herkese yeniden merhaba. Videoya hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber çok izleniyor diye kamyon kasabası yapacağım. Yani çok izleniyor diye az izlemeyin. Çünkü e, bir kamyon kasabası videom var. Onu da bir sürü kişi seyretmiş. Son tam, tam yapamadım. Yapamıyorum ya. Neyse. An anladık her şeyi. Defolun lan. Ben gideceğim önden.
Oh.
Ya Rabbil Alemin.
Neredesin?
Yaparsın. Yap bakayım.
Oh.
Ya yine kaçırdım. Ya. Senin yüzünden. Senin yüzünden. Senin yüzünden bıraksana şimdi.
Hoppa. Arkadaşlar arkadan Berzan'ın şapşal sesi geliyor. Affedersiniz ama elimle değil durmadan çenesi düşüyor. Benim elimden de hiçbir şey gelmiyor. Ben neden şu kelebeği durmadan kaçırıp şuna basıyorum? Aa, senin başın dönsün. Allah benim bu benim hemen arkamda var. Lan üç yüz altmış derecede yap. What? Hoppa. Aşağı mı gidelim? Hayır. Bak burası. Benim oramda gidelim. Hadi şu tarafa. Şu tarafa. Ya. Ya. Bir saniye. Bitir artık. Olamaz. Olmaz. Olmaz. Olmamalı. Bu haksızlık. Pardon.
Buradayken oyun kasıyor. Hoppa. Ah, konuşmuyorum diye şey yapmayın arkadaşlar. Her e, artık videoların başında konuşmuyorsun. La, la, o yüzden de like atmayacağım, abone olmayacağım fa falan der derseniz üzü üzülürüm. Ama ne olur like atın, abone olun. Bakın sizin için o kadar video çekmeye çalışıyorum. Sorun olunca silip tekrar aynısından bir tane daha çekmeye çalışıyorum. Bakın sizin için o kadar uğraşıyorum. O kadar şey düşünüyorum. Minecraft yerine ne oynayabilirim, ne çekebilirim, ne, ne oynayıp çekebilirim. Siz, siz ne seviyorsunuz? Neye like, nasıl like atıp abone olacaksınız? Ne çekmem lazım diye o kadar düşünüyorum. Ama hiçbir şey yapmıyorsunuz. Ben o kadar, ben sizin için o kadar çok uğraşıyorum ama siz hiçbir şey yapmıyorsunuz. Üzülüyorum. Bakın siz, sizin için, sizin için kazandım bile. Kazan ve şimdi videoyu durdurup hemen like atın, abone olun, o kadar. Başka bir şey istemiyorum sizden. Arttırmak için. En sevdiğim müzik bu. Bakın şimdi bizde en başta Jack vardı. Bazar, değil, Bakery, Garbi, P. Hepsini açtık. Benim e, o ben mesela şunu birazcık seviyorum. Yani beni kıskanmayın. Bütün şeyleri. Yani bu paraların ne işe yaradığını. Evet. Videomuz bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. İyi günler. Dın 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 dın.
Görüşmek üzere. Bye bye. Bye bye.